Herhangi üçü doğrusal olmayan altı nokta ile oluşturulabilen doğru sayısı A, üçgen sayısı B'dir. Herhangi altı nokta ile arkadaşlar altının ikilisi tane nokta oluş, doğru oluşturursunuz. Yine herhangi altı nokta ile altının üçlüsü kadar üçgen oluşturursunuz. N'nin ikilisi formülümüz doğru için, N'nin üçlüsü formülümüz üçgen için arkadaşlar. Böylece on beş artı yirmi olacak. Cevabımız otuz beş oldu. D şıkkı. Birbirine paralel olan D bir ve D iki doğruları üzerinde sırasıyla beş ve üç nokta işaretlenmiştir. Bu noktalar kullanılarak tabanı D bir doğrusu üzerinde olan kaç farklı üçgen çizilir? Üstten arkadaşlar beş noktadan iki tanesini kullanacağız demek ki. Alttan da üç noktadan bir tanesini. Böylece otuz tane üçgen oluşur. Örnek bir görüntü. Bu noktayı ve bu noktayı kullandığımızı düşünün. Taban yapacağız. Sonra da alttan bir nokta seçeceğiz. Böylece bir üçgen oluşacak arkadaşlar. B şıkkı. Birbirine paralel doğrulardan oluşturulan arkadaşlar dikdörtgen sayısı şudur. Düşey olan paralellerden iki tane seçeriz bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düşey vardır. Bunlardan herhangi iki tanesini seçtiğinizde yine yatay olan bir, iki, üç taneden herhangi iki tanesini seçtiğinizde işte size arkadaşlar dörtgen oluşur. Örnek bakın temsil olarak göstereyim. Şu doğruyu seçtiğinizde ve bu doğruyu seçtiğinizde bir de şu ikisini seçtiğinizde bakın bu dikdörtgen oluşuyor. Böylece altının ikilisi on beş, üçün ikilisi üç, kırk beş tane üçgen varmış. Karelerin de bir dikdörtgen olduğunu sakın unutmayın arkadaşlar. Yani kareleri işin içinden çıkarmaya kalkmayın. Yukarıda verilen şekil üzerindeki sekiz nokta kullanılarak kaç farklı doğru oluşturulur? Normalde eğer bunlar böyle doğrusal olmasaydı bazıları sekizin ikilisi derdik. Ancak şuradan arkadaşlar sadece bir doğru geçiyor. Yani dördün ikilisi tane kadar doğru geçmiyor. Ancak bütün hepsini çıkarmış oluruz. Bunlarda dikkat etmeniz gereken şey en son bir ekleyin. Sonuçta buradan bir doğru geçiyor yani. Yine bakın buradan arkadaşlar üçün ikilisi tane kadar doğru geçmiyor. Ancak bir tane doğru geçiyor. Onu da ekleyelim. Yine şuradan da arkadaşlar üçün ikilisi tane kadar doğru geçmiyor. Ancak bir tane geçiyor. Buna göre sekizin ikilisi yirmi sekiz, eksi altı, eksi üç, eksi üç, artı üç yapalım. Böylece yirmi sekiz eksi dokuzdan on dokuz tane doğru geçiyormuş D şıkkı.
Bu noktalardan arkadaşlar herhangi üçü olan kaç tane nokta seçilebilir demiş ve üçgen çizilebilir. Ne yapacağız? Eğer özel bu noktaların hiçbiri doğrusal olmasaydı, hiçbiri üçgensel olmasaydı onun üçlüsü kadar üçgen geçer derdik. Ancak burada arkadaşlar bu dördü doğrusal. Üçgen geçmez. Yine şu üçü doğrusal, bu üçü doğrusal, bu üçü doğrusal. Yani üçün üçlüsünden üç tane kadar olan da üçgen yine geçmez arkadaşlar. Ancak oradan bir doğru geçiyor. onun üçlüsü on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç faktöriyel. dördün üçlüsü zaten dört. E, üçün üçlüsü çarpı üç de buradan zaten üç. E, sadeleştirirsek on iki, yüz yirmi oldu. yedi çıkarırsak yüz on üç tane üçgen geçiyormuş B şıkkı. Bir düzlemdeki on iki doğrudan dört tanesi bir A noktasından, geriye kalan doğrularda A'dan farklı bir B noktasından geçmektedir. Yani şöyle bakın, bir, iki, üç, dört tane nokta bir yerden, işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesi de bir tane yerden geçiyor. Haliyle normalde böyle olmasaydı on ikinin ikilisi derdik. Ancak buradan arkadaşlar dördün ikilisi kadar doğru geçmiyor. Sadece bir tane şey nokta geçmiyor. Sadece bir tane nokta geçiyor. Yine burada arkadaşlar sekizin ikilisi tane kadar nokta oluşmuyor. Sadece bir tane nokta oluşuyor. O yüzden bunu ekliyorum ki unutmayalım, tamamını da çıkarmış olmayalım diye. on iki çarpı on bir bölü iki eksi altı eksi yirmi sekiz artı iki. Böylece altmış altı eksi otuz dört artı iki toplam otuz dört tane nokta oluşuyormuş A şıkkı. Normalde eğer bunların hepsi doğrusal olmasaydı dokuzun dörtlüsü kadar dörtgen geçiyor derdik. Ancak arkadaşlar bakın dört tanesi doğrusal. Buradan dörtgen geçmez. Bir de unutmamak lazım neyi? Sonuç olarak şöyle bir dörtgen de olmaz. Bu dört doğrusal noktadan üç tane seçerseniz, dışarıdan bir nokta seçerseniz üçgen oluşuyor, dörtgen oluşmuyor. O yüzden dördün üçlüsü çarpı beşin birlisini de unutmamalısınız. dokuzun dörtlüsü dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü dört faktöriyel yani yirmi dört. Burası on sekiz yedi yüz yirmi altı yapıyor. Şuradan bir tane, burası da dört çarpı beşten yirmi tane. Yani yüz yirmi altıdan yirmi biri çıkaracağız. yüz beş tane dörtgen oluşuyormuş D şıkkı. Kaç tane üçgen vardır demiş. Kırmızı noktaları düşünürsek. Kırmızılar bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar. Herhangi iki tanesi bakın üçgenin iki kenarını oluşturacak. Mavilerden de bir tanesi üçgenin bakın diğer kenarını oluşturacak. Böylece üçgen oluşur. Demek ki beş kırmızıdan iki tanesini, üç maviden de bir tanesini seçeceğiz. Oradan otuz tane üçgen gelecek. Sonra aynı şekilde burada diğerinde bu sefer arkadaşlar göstereyim şöyle. iki tane mavi, bir tane de kırmızıdan bir üçgen oluşacak. O zaman üç tane maviden iki tanesini seçeceğiz ve bir, iki, üç, dört, beş doğrudan da bir tanesini seçeceğiz kırmızılardan. Haliyle on beş tane de buradan kırk beş tane arkadaşlar üçgen oluşmuş olacak B şıkkı. Bu noktaları kullanarak üçgen bakalım kaç tane olur. Normalde sekizin üçlüsü derdik. Ancak burada bakın bir, iki, üç ve dört tane üçlü de doğrusal olduğu için üçgen geçmez. sekizin üçlüsü sekiz çarpı yedi çarpı altı bölü üç faktöriyelden altı eksi dört yapacağız. elli iki tane üçgen varmış D şıkkı. Kaç tane eşkenar dörtgen demiş. Bakın paralel kenar dememiş. Şimdi bunları bir birleştirelim. Şöyle ben bir doğrumu bakayım oluşturabilecek miyim? Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar doğruları oluşturduğumuz zaman bakın şimdi böyle. Bunlardan tabii ki eşkenar dörtgenler de var, paralel kenarlar da var. Ama bize eşkenar dörtgen lazım. Bunun için size şunu söyleyeyim. Karede de söylerim ben bunu. Karede eşkenar dörtgende kenarları eşit ya. Şimdi önce arkadaşlar şöyle bir birimlik, daha doğrusu buradaki iki birimmiş. iki birimlik eşkenar dörtgenlerden kaç tane var? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört tane var değil mi? dört çarpı dört tane. Bundan sonrası ne oluyor biliyor musunuz? üç çarpı üç, iki çarpı iki, bir çarpı bir diye her bir terimi bir azaltırsanız diğer eşkenar dörtgenleri veya kare sorulduğunda kareleri bulabiliyorsunuz. Göstereyim neden öyle olduğunu. Bu bir sonuç aslında. Bak. Şöyle iki tane olan bir kenarında iki birim, bunu ben bir olarak düşünün. Bir kenarı iki birim olan eşkenar dörtgen budur arkadaşlar. Maviyle gösterdiğim. E sonra şudur. Sonra budur. Bakın üç tane böyle oldu. Aşağıya doğru da bir, iki ve üç. O zaman üç çarpı üç. Aynı şekilde dört birimlik olan da böyle olacak. bir, iki ve bir, iki. O zaman iki çarpı iki en sonda bir tane bir çarpı bir. Böyle arkadaşlar pratik olarak şunu diyebiliyoruz. E, n çarpı n ile başlarsak veya n çarpı m diyeyim, illa eşit olmak zorunda değil. N eksi bir çarpı m eksi bir, n eksi iki çarpı m eksi iki nokta nokta en son bir bulana kadar gideceğiz bir tanesinde. Ee, örnek iki çarpı bir diye de bitebilir, yani illa bir çarpı bir diye bitecek diye bir şey yok. Birinde bir tanesinde biri bulursak olay biter. Böyle pratik olarak bundan sonrasını söyleyebilirsiniz. otuz tane geliyor cevabımız. Tek tek saymak zorunda da kalmayız. İlkini bul, sonra birer azalt.
A B E L yüzeyi üzerinden arkadaşlar en az bir tanesi olacak. O yüzden bir ile başlayalım. bir. A B E L'de beş tane e, şey var, nokta var. beş noktadan iki tanesini seçersiniz. Sonra artık bu yüzeyi kapattık. Geriye kalan şuna da ben harf vereyim. C, M, F, K, başka bir de D. Bunlar arkadaşlar A B E L yüzeyi üzerinde değil bakın. Bunlardan da bir tane seçersiniz. Böylece bir üçgen oluştururuz. Hemen bir örnekle göstereyim bakın. Şöyle bir A B'yi seçtiğinizi düşünün. Bir de D'yi seçtiğinizi düşünün. Gördüğünüz gibi bir tanesi bu yüzeyin dışında, diğerleri A ve B noktaları bu yüzeyin üstünde. İki tanesi de olabilir. Yani buradan iki kenar da seçebiliriz biz. Nasıl olur? Ee, deriz ki hatta iki kenar değil, üç kenar tabii ki mecburen. Şimdi üçgenin iki kenarını buradan seçersek mecburen üçüncü kenarı diğer köşelerden seçme hakkımız yok. Düşünsenize A L ve L E ile oluşturduğunuz bir doğru arkadaşlar başka nereden oluşturulabilir ki? Birleştirirsin A E'yi, bu yüzeyin üzerinde olur. Demek ki bir tanesi arkadaşlar kenarlardan evet burada oluyor ya da üç tanesi birden burada oluyor. Bundan dolayı beşin üçlüsü diyeceğiz. Ancak sakın şurayı unutmayın. Burası doğrusal, oradan üçgen geçmez. üçün üçlüsünü çıkarmam lazım. Böylece yirmi beş artı on oldu. Şey pardon yirmi beş değil, şurası on oldu. on çarpı beşten elli arkadaşlar. Ancak bir taneyi çıkaracağız. Böylece elli dokuz tane üçgen oluşacak. E şıkkı. Bir birimlik karelerden arkadaşlar kaç tane ikizkenar üçgen oluştur? Onu sayacağız. Yani burada aslında sayma yoluyla yapacağız tek tek. bir. Bakın şimdi şuna ele alıyorum. Böyle bir dik ikizkenar üçgen oluşur. Sonra arkadaşlar böyle bir ikizkenar üçgen oluşur. Şu şekilde bir ikizkenar üçgen vardır. Bir de böyle bir ikizkenar üçgen vardır. Yani bir tanesinde dört tane var. bir, iki, üç, dört tane karemiz var. dört çarpı dörtten on altı tane üçgen oluşacak ikizkenar. İkincisi iki birimlik olur. İlla ikizkenar dik üçgen olacak diye bir şey yok. Bakın şu dikdörtgen içinde bu bir ikizkenar üçgendir. Bu da bir ikizkenar üçgendir arkadaşlar. Böylece burada kaç tane ikili var? bir, iki, üç tane. O zaman buradan da üç çarpı iki olacak. Bunu da hallettik. Sonra arkadaşlar üç birimliklerde tabii ikizkenar üçgen oluşmaz. Bir de dört birimlikte bir bu var. Bir de arkadaşlar bu var gördüğünüz gibi. İki tane de oradan geldi. on altı. Buradan altı yaptı yirmi iki. İki tane de buradan geldi. yirmi dört tane üçgen varmış D şıkkı.